Merhaba saygıdeğer izleyiciler. Bugün Samsun Kocadağ mevkiine geldik. Kar kalınlığı elli altmış santim civarında şu an. Kocadağ az biraz kaldı. Kocadağ'da bir metreyi geçtiği söyleniyor. Burada ufak bir misafirimiz var. Burada da ufak bir misafirimiz.
Ben nereye gideceğim, duman oraya gidiyor.
Hacı babam semaver yakıyor. Ateşimizi yaktık. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Burada insanlar eğlenmeye geliyor.
Koca dağın dibi. Rakım bin, bura bin bin. Köpeğin ağzından akan salyaya bak.
Evet Hacı babam, seni dinliyoruz. Rakım kaç buranın?
Buranın rakım şeyin bin üç yüzmüş. Koca Dağ'ın şeyi. Bura üç yüz metre aşağı binden fazla yine burada.
Evet.
Bin küsür yani.
Şu şeyi çekeyim artık ya.
Gelmek isteyenler zincirlerini mutlaka getirsinler.
Ocağı çekeyim. Bana çatlara baksana.
Be- belli bir yerden sonra araba çıkmıyor. Kar lastiğiniz mutlaka olmalı.
Ha orada kurusun şöyle. Yağ kalmasın, bulaşmasın bir yere.
Evet ağabeyim, sen bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim? Gelenler gelsin.
Saygıdeğer takipçilerinize ne demek istersiniz?
Aynen.
Ne söylenir ki bu şeyin üstüne?
Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Evet.
Burada ufak bir misafirimiz var. Evet, ufak bir şiirle kapatmak istiyorum videomu. Kar yağıyor şu an. Karın yağışı öğretir insana birbirine değmeden yaşamadan
Annem bakıyordu büyük ihtimalle.
Anam bizi göremez. Aha kaynadı.
yaşamanın ne olduğunu.
Semaver kaynadı.
Evet, semaverimiz de kaynamış.
Semaverin kaynadığını gör.
Evet arkadaşlar.
Şuna bak şuna. Bak.
Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Deli gibi kaynıyor semaver.
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Ay yavrum bak.